Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl tanıtıyor bize? Karşısındaki insanı yani dış görünüşüyle tanıyabilecek bir vasıfta biri. Yani bizim gibi baktığı zaman ne derse artık zahire göre hükmedecek. Hiç kimsenin kalbini Allah'tan başka kimse bilemez. Yani Cenab-ı Hak birçok ayette innehu alimun bizatus sudur. Hani sudur, göğüslerde, kalplerde olanları yalnızca Allah bilir buyuruyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da Allah'ın bir kulu olduğuna göre Allah'ın ona ancak bildirmesiyle bazı şeyleri bilebilir. Onun haricinde bilmesi mümkündür. İşte burada kendisine gelip biz savaşa gelmeyelim diye izin isteyince Resulullah mazeretlerine bakmadan bunlar doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyorlar diye bakmadan izin veriyor. Ve Cenab-ı Hak da burada uyarıyor. Afallahu ank. Allah affetsin seni. Niye böyle yaptın?
Bir araştırma yapsaydın.
Lime ezinte lehum. Evet. Niye onlara izin verdin ki? Ne yapman lazımdı? Hatta yetebeyyene leke. Bak sana göre tam açığa çıkmalıydı olay. Ne açığa çıkacaktı? Ellezine sadaku ve ta'lemel kâzibin. Yani kimler doğru söylüyor, kimler yalancı, bunları iyice öğreninceye kadar izin vermeyecektin bunlara. Ama sen zahirde geldiler bunlar, dedin ki ya bunlar dört dörtlük Müslüman, bunların dış görünüşlerine kanıp onlara izin verdin. Böyle yapmamalıydın.
Yalan söylemezler dedin değil mi?
Evet, yalan söylemezler dedin. Bununla ilgili bu surede daha fazla başka yerlere gitmeye gerek yok. 101. ayette Allah Teala Resulullah'a hitaben de şöyle buyuruyor, bize de hitaben. Diyor ki ve mimmen havlekum minel a'rabi münafikun. Sizin çevrenizde taşralı Araplardan münafık olanlar var. Bir. Ve min ehlil medineti, sadece dışarıda olanlar değil, bizzat Medine içinde olan, Medineli olanlardan da var. Hem de öyle var ki meradu alen nifak. Nifak yani münafıklık, ikiyüzlülük konusunda ustalaşmış insanlar vardır diyor. Ustalaşmış bir münafık varsa bu adam nedir? %99 ihtimalle karşı tarafı aldatma konusunda başarılı biridir. La ta'lemuhum. Direkt Resulullah diyor ki sen onları tanımazsın diyor. Ya sen ne zannedersin onu? Biraz sonra yine ayet okuyacağız. Dört dörtlük Müslüman dış görünüşüyle. Nahnu na'lemuhum. Biz biliriz onları diyor Allah. Sen bilmezsin. Ama yine de bir araştırma yapıp ona göre gerçekten savaşa, cihada katılmamak için meşru bir mazeretleri var mıydı, yok muydu diye bir araştırma yapmalıydın. Yapmadın, bir hata işledin, tamam Allah affetti. Allah affetti ama en azından bundan sonra yapmayacaksın. Bir de münafikun yani münafıkların bizzat özelliklerinin baştan sona tanıtıldığı bir ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Adı Münafıklar Suresi. O sureyi açtığımızda da Cenab-ı Hakk'ın burada şöyle buyurduğunu görüyoruz Resulullah'a hitaben. Buyuruyor ki münafıklar sana geldikleri zaman اِذَا جَاءَكَ الْمُنَافِقُونَ قَالُوا نَشْهَدُ اِنَّكَ لَرَسُولُ اللّٰهِ derler ki vallahi biz de şahidiz. Sen kesin kez Allah'ın Resulüsün. Biz şahidiz buna.
Halbuki vallahu ya'lemu inneke le rasul. Evet, Allah biliyor gerçekten sen onun Resulüsün. Ama vallahu yeşhedü innel münafikine le kâzibun. Fakat Allah onların yalancı kimseler olduğuna, %100 yalancılar olduğuna Allah şahit diyor. Bakın yani kendileri inanmadıkları halde Resulullah'a gelip bak vallahi de billahi biz şahidiz. Yani gelip Resulullah'ın önünde eşhedü çekiyorlar. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyorlar. Biz şahidiz, ben şahidim ki Muhammed sen Allah'ın kulu ve Resulüsün. Allah diyor ki ama Allah da şahit ki onlar yalan söylüyorlar. İnanmıyorlar onlar buna. Niye? Ne yapıyorlar bunlar? Nasıl kandırıyorlar insanları? İttehazû eymânehum cunneten. Onlar yeminlerini kalkan yapıyorlar. Fesaddu an sebilillah ve insanları hem kendileri Allah'ın yolundan ayrılıyorlar hem insanları Allah'ın yolundan alıkoyuyorlar. Yeminler ederek bakın. Yani Allah'la aldatıyorlar insanları, değil mi? Vallahi billahi şöyle yapıyorlar. İnnehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Ne kötü işler yapıyorlar bunlar. Zâlike bi ennehum âmenû. Bakın onlar önce inanmış kimseler. Sümme keferu. Fakat daha sonra kafirlik. Yani bütün kafirler gerçeği bilir, inanır, şey yapar, kabul eder ama sonra işlerine gelmediği için onu reddederler. İşte bakın onlar da öyle diyor. Önce inandılar, sonra kafir oldular. Fetubi'a alâ kulûbihim fehum lâ yefkahûn. Bunlar gerçek hakkında böyle uzun uzadıya ayrıntılı bilgilere sahip olmadıkları için Allah onların kalplerine yeni bir tabiat kazandırdı. Şimdi dikkat edelim. Ve izâ ra'eytehum. Şimdi Resulullah'a yönelik hitap diyor ki sen onları gördüğünde tu'cibuke ecsamuhum. Ya kalıpları diyor son derece hoşuna gider senin. Yani baktığın zaman hayran kalırsın onlara. Dersin ki ya Müslümansa bu adam gibi olmalı. Dört dörtlük. Ve in yekulu tesma' li kavlihim. Hele onlar bir ağızlarını açacak olsalar böyle can kulağıyla dinlersin onları. Öyle tatlı konuşurlar, öyle güzel konuşurlar diyor. Hani gelip işte vallahi de sen Allah'ın Resulüsün, billahi de sen Allah'ın Resulüsün, biz hep senin arkandayız, şöyle de böyle falan. Ama bunlar sadece zahirde böyle. Gerçekte asla bunlar böyle insanlar değiller. Keennehum huşubun müsennede. Onlar diyor Allah böyle duvara yaslanmış keresteler gibidirler. Yani hiçbir dayanakları falan yok. Bir rüzgar çıksa, bir tantana olsa patır kütür aşağı düşerler bunlar. Yahsebune kulle sayhatin aleyhim. Bunlar öyle de korkak insanlar ki böyle her böyle bir ses çıktığı zaman bir yerden bunlar bunu hemen kendi üstlerine alınırlar. Aha açığa çıktık galiba. Aha bizi yakaladılar galiba falan. Sürekli bir korku halindeler bunlar.
Allah diyor ki humul aduvu, işte asıl düşman bunlardır diyor. Niye? Çünkü sureti haktan geliyorlar. Yani açıkça biz inanmıyoruz demiyorlar ki. Biz de sizinle beraberiz diyorlar. Biz de sizin yanınızdayız diyorlar. Hadi bir cihat olsa da beraber gitsek falan diyorlar. Sürekli böyle destekçi gibi görünüyorlar falan. Ama diyor ki Allah işte asıl düşman onlar. Fehzerhum, sen böylelerine karşı dikkatli ol. Katelehumullah, Allah kahretsin onları. Enna yu'fekûn, nasıl da haktan çevriliyorlar. Bakın hani Resulullah böyle insanları görünce işte geliyorlar, Tebük seferine çıkılacak. Hocam biraz önce ifade ettiği gibi yaz mevsimi, sıcaklıklar anormal derecede yüksek. Artı o yıl kıtlık olmuş ve kıtlığın artık atlatılacağı gözüküyor. Hurmanın hasat zamanı gelmiş. Yani hurmalar toplanacak, kıtlık bitecek. Alacaklar, yiyecekler, satacaklar falan, her şey canlanacak. Öyle bir ortamda Resulullah diyor ki Bizans ordu çıkarmış. Haydi bakalım biz de onları karşılamaya gidiyoruz. Hoppala. Şimdi ne oldu? Her şey açığa çıktı. Artık şimdiye kadar biz de senin Allah'ın Resulü olduğuna inanıyoruz. Bir savaş olsa da gitsek falan diyen adamlar geliyorlar, diyorlar ki ya Resulallah biz gelmesek olur mu? Niye? İşte şöyle de böyle de bin bir mazeret. Resulullah da bunların önceki hallerine bakıyor. Tanımıyor. Biraz önce olduğu gibi. Niye? Çünkü münafıklık konusunda ustalaşmış bu insanlar. Kanıyor Resulullah. Tamam diyor ya, madem öyle yalan söyleyecek haliniz yok ya. Sizin gibi dört dörtlük Müslüman ya, Müslüman adam yalan mı söyler? Tamam siz hadi mazeretiniz var. Oturun oturanlarla beraber. Yani kadınlarla, çocuklarla, yaşlılarla, hastalarla. Siz de Medine'de kalın, gelmeyin bizimle. Biz kalan sağlar beraber bu işi hallederiz. Ama kalpleri bilen Allah ne diyor? Yanlış yaptın diyor. Hiç araştırma yapmadan kimin gerçekten mazereti meşru, kiminki gayrimeşru, bunu araştırmadan bunlara izin vermeyecektin. Yanlış yaptın diyor Resulullah'a. İşte bak bir kez daha anlıyoruz ki o da bizim gibi bir insan. Yanılabiliyor, hata yapabiliyor. Hiç problem yok yani bu şey anlamda. Ama hangi konuda hata yapmasına müsaade yok? Ayetleri ulaştırma, tebliğ etme noktasında hata yapmasına imkan yok. Kasıtlı veya kasıtsız. Çünkü Allah Teala Hakka suresinin son ayetlerinde de buyurur ki Resul'e tanıtırken bize velev tekavvele aleyna ba'dal ekavil. Eğer o Resul bizim söylemediğimiz bir takım sözler koyacak olsa bu kitaba, yani benim söylemediğim bir harf ilave etse, bir harf çıkarsa, yani vahye müdahale edecek olsa ya, le ehadna minhu bil yemin, onu kuvvetlice yakalarız. Thumma lekata'na minhu'l vetin buyurur Allah. Şah damarını derhal onun.
Yani bir an bile yaşamasına izin vermeyiz. فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ ve hiçbiriniz diyor böyle yapmamıza da engel falan olamazdınız. Yani kimse bizim elimizden alamazdı onu. Gördüğümüz gibi yani Allah Resul'ün kendisini bile vahye müdahaleden koruyor. Bir başkasını hayli hayli demek ki korur. Dolayısıyla vahiy baştan sona korunaklı ama onun dışında Nebimizin şahsı hatalara, yanlışlara karşı korumalı değil. Ondan dolayı Allah birçok yerde işte bu ayette daha sonra göreceğiz. Abese suresinde, başka ayetlerde göreceğiz. Fetih suresinde, Enfal suresinde gördük Bedir Savaşı'nda yaptığı hataları falan. O da bizim gibi etten kemikten insan, hatalar yapabiliyor. Ve hatalardan dolayı zaten hata yapabilir özellikle olduğu için bize örnek gösteriliyor. Diyor ki bak o da sizin gibi birisiydi, hata yaptı ama hatasında ısrar etmedi. Derhal tövbe istiğfar etti, yanlışından döndü ve düzeltti yanlışını. Bir daha tekrar etmedi. Biz de diyoruz ki ne kadar güzel, bak bize örnek olan bir Resulümüz var. Allah'a hamdü senalar olsun.